Arkadaşlar Zeynep YÜSRA okula gidiyor. Zeynep YÜSRA.
Efendim.
Merhaba. Hadi bakalım Zeynep YÜSRA, servisin gelecek, kapıyı açalım. Hadi. Gitmek istemiyor musun okula?
Hadi parkta oynayalım.
Nasıl?
Parkta oynayalım.
Bu saatte şimdi servisin gelecek.
Gelmez.
Nasıl gelmez?
Ben seni gelmeyeceğim.
Hadi bakalım hadi.
Yok.
Okul çıkışı gelince oynarsın.
Tamam.
Zeynep YÜSRA.
Efendim. Arkadaşlar bu öpücük size gelsin.
Ya. Zeynep YÜSRA arkadaşlar okula gitmeden önce parkta oynamak istiyor.
Aa, kedi var anne.
Nerede kedi?
Burada
Orada mı? Ne yapıyor? Kedicik. Aa, üşümüş Zeynep YÜSRA.
arabaya esersen o gitar
Yok ya, görür şoför. Bak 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 Zeynep YÜSRA, bak altta görüyor musun?
Görüyorum.
Kedicik gördük seni, gördük seni. Zeynep YÜSRA gördü seni. Hadi parkta istersen bir kere sallanabilirsin Zeynep YÜSRA. Servisin gelmemiş. Hadi koş, servisin gelmeden. Zeynep YÜSRA koş. Nereye gidiyorsun?
Anne ben burada çamur oynuyordum eskiden.
Ay, çamur mu oynadın?
Evet.
Çamurla neler yaptın?
Oyuncak yapmıştım bir kere. Kardan adam yapmıştım.
Kardan adam.
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Zeynep YÜSRA servise binmeden önce parkta oynamak istedi.
Anne ben çantamı bırakabilir miyim?
Çantanı ben alayım istersen.
Oturağı da bırakabiliriz.
Tamam, ben de kalsın, zaten gideceğiz, servis gelecek ya. Ama binmek istiyorsun? Bence diğeri... Aa, o daha mı alçak? Diğeri yüksek mi?
Bu da kırık.
Aa, Zeynep YÜSRA okula gitmeden önce eğleniyor.
Kaydıraktan da kayıyorum.
YÜSRA Hanım. YÜSRA Hanım parkta eğlenmeden okula gitmiyor arkadaşlar.
Her gün eğleniyorum. Salıncaktan kayıyorum.
Parkı çok mu seviyorsun?
Evet. Aşırı seviyorum ki arkadaşlarımla geliyorum.
Kediciyi de keşke çağırsaydın.
Gelmiyor ki.
Aa, gidiyor sanki.
Gidiyor.
Gidiyor ama bizim arkadaşlar sitenin içindeki kediler bize alışık. Hiç saldırmıyorlar.
Değil mi?
Burada bir kedi öldü.
Evet, kediler. Kediler Zeynep Yusra'yı tanıyorlar. Kedim öldü.
Evet, kedi öldü.
Aman Allah'ım.
Göstereyim mi? Mezarlığı burada.
Orada mı? Kedi ölmüş arkadaşlar ve Zeynep Yusra arkadaşlarıyla kediye mezar yapmış.
Ben çıkmadım ki. Buradan çıkılabiliyor ama ben çıkmadım.
Sen çıkmadın mı?
Yok.
Senden büyük arkadaşların mı? Ablalar çıktı gömdü değil mi?
Ablalar görmedi.
Hadi hadi Zeynep Yusra, servis geldi, okul saati. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Buradan Zeynep Yusra buradan.
Anne ben işte de oynayabilir miyim?
Tabii ki oynayabilirsin Yusra Hanım. Buyurun böyle. Servisin geldi mi acaba? Şurada bir servis bekliyor. Senin değil mi?
Yok. Öyle.
Hadi biraz.
Burada mı burada mı göstereyim?
Hızlı biraz.
Yok, benim değil o.
Değil değil mi?
Ama erken değil. Şimdi dedik hızlı olmamız lazım.
Ne olmamız lazım duymuyoruz.
Hızlı olmamız lazım.
Ama sen hızlı değilsin. Sen şu an çok yavaşsın.
Evet.
Hadi bakalım. Zeynep Yusra nereden gidiyorsun ya? Yolunu şaşırdın.
Ya buradan da değil.
Buradan buradan gel. Buradan. Hadi.
Daha hızlı.
Hadi Yusra, hadi Yusra. Arkadaşlar Yusra'yı okula zorla gönderiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yusra.
Bu onu saldırır
Saldırabilir Zeynep Yusra. Kedicik merhabalar.
Anne saldıracak.
Merhabalar.
Saldıracak, ben de çıkar.
Saldıracak mı? Belki acıkmıştı, seni yiyebilir Zeynep Yusra.
<laughs> Aynen, kediler yemez.
Bak burada da var bak.
Ha bak burada da var.
Zeynep Yusra gel bak, arabanın üstüne çıkmış. Kedicik. Güneşleniyor musun?
Gel.
Bak bak bak, Yusra seni seviyor kedicik bak. Ha ne yapıyor Yusra, bak bak.
Mama yedim.
Kedicik ne yapıyorsun? Arabanın üstünde niye çıktın sen? Ah Zeynep Yusra bak o da geldi.
Bakalım bunu yem kalacak mı anne?
Aa Yusra dur, çantan açık, çantanı kapatayım dur.
Ben neden her gün çantaya bakmak istiyorum?
Neden çantan her zaman açık kalıyor Zeynep Yusra, açık bırakıyorsun?
Çünkü birisi açıyor ama kim açıyor?
Kim açacak çantanı ya Yusra ya?
Acaba salıncak mı açıyor?
Bak. Yusra bak bak.
Kedicik. Merhabalar kedicik, merhaba.
Anne burada da kedi var.
Merhaba. Nerede var?
Bak.
Aa, arkadaşlar şurada da siyah bir kedi var. Ay gözlerine bakar mısınız Yüsra?
Saldırıyor.
Nasıl bakıyor? Değil mi?
Hadi. Biz her gün bunu seviyoruz. Bunu da seviyoruz.
Arkadaşlar Yusra'nın servisi gelmedi. Servisi bekliyoruz. Yüsra servisi nerede kaldı?
Bilmiyorum ki.
Nereden gelecek? Şöyle üstten mi gelecek, alttan mı gelecek?
Buradan gelecek.
Orada. Buradan mı gelecek?
Herhalde.
Sen.
Buradan üstten mi gelecek değil bu?
Yok, bu üstten de diye geleceğim. Hangi arkadaşın alacak buradan? Ondan sonra seni alacak. Kedicik.
Zümra'yı da alacak arkadaşlar.
Aa. Servisin geldi Zeynep Yüsra.
Hadi bay bay.
Bay bay, görüşürüz. Hadi bakalım. Zümra.